Köftelerimi yaptım. Yalnız bir noksanlık var. Bütün eşyaları topladık dolaplardan. Tavalarımın da hepsini kaldırdım. Bu bulaşık makinemde ufak tavamda pişireceğim mecburen köfteleri. Artık taşınma telaşı olacak böyle şeyler. <laughs> Lazım olmaz dedim. Tüm tavaları toplattım kızıma, meşkoma. Bu da bulaşık makinesindeymiş iyi ki. Bunu da pişireceğim şimdi köfteleri. Hatta köfteleri yoğurdum. Leğenler bile yoktu. Şu borcamda yoğurdum köfteyi. Bakalım kızdı mı ya? Şöyle elimizi koyuyoruz. Isısına bakıyoruz. Evet. Biraz ocağı kısalım yani. Hızlı ateşte pişirirsek köftelerimiz olmuyor. Azar azar pişireceğim. Yapacak bir şey yok. Tavaların hangi poşette nerede hiç belli değil. Böyle dörder beşerli pişireceğiz. Uğraşacağız mı? Uğraşacağız bu gece. Çok kıstık herhalde. Artık birkaç bardak kaldı toplanacak. Onları da giderken toplayacağım. Bulaşık makinemde kalan tencerelere. Şöyle açıldıkça yer koyacağız tavaya. Yanına da buz gibi ayran.
Bunları eşime özel pişiriyorum şimdi köfte. Ben kahvaltıyı geç yaptım, hiç canım istemiyor. Benim canım şu an tabii akşam saatleri artık Türk kahvesi. Köftesini pişirelim eşimin. Kendime de yaparım kahvemi mis gibi. Makinemi son gideceğim güne kadar oradan kaldırmayacağım. Biraz pişsinler. Mis gibi köfteler. Zorla iş yapacağız bu gece. Birden pişirmek varken tabi köftelerin hepsini de pişirecek halim yok. Eşime ineceği kadar. Ama o yalanacağız. Tavan büyük olaydı. Şimdiye kadar bir tava köfteyi pişirmiştik. İnsanın karnı tok olunca hiçbir şeyden can çekmiyor. Yani boşuna demiyorlar aç karnına markete gitmeyin. Doğru. Tokken ballı baklava olsa yok hayır. İyi ki bu tava kalmış makinede. Yoksa köfteleri neyde pişirecektim bilmem. Ufak mufak idare etti beni.
Sarımsaklı makarna da var ama yemez herhalde eşim. Yine de sorarım. Yanına ayran bunu. Soğan, domates. Son tava köfteleri de pişti. Domatesini doğradım, soğanını ve burada da ayranını yapıyorum eşimin. Masasına götürüyorum. Orada çekim yapamayacağım. Son çekim bu. Karnı çok aç, bekleyemiyor. Son ses haberler oldu. Eşimin olduğu nereden belli. Haberler tamamdır. Şimdi ayranımın suyunu, köftelerim oldu. Bunları da dolaba koyuyorum. Ayranın da suyunu koyuyorum. Köfteler, domates, soğan, ayran masaya gitmeye hazır. Ufacık tavada da olsa başardık. Ne diyoruz? Yapıyorsanız size de afiyet olsun. Eşime de afiyet olsun diyorum. Ben de kendime bir Türk kahvesi yapıp içiyorum. Eşime köfteleri pişirdim, masasını hazırladım. Ben de şöyle balkona çıktım akşam kahvemi içmeye. Akşam oldu ama bir gram bizim balkon esmiyor. Bak karşıda gene biraz ağaçlar hafiften kıpırdıyor ama buraya yok. Burada rüzgar yok. Hava durumunda da diyor ki daha yedi derece on derece artacakmış. Herhalde artık canımızı almaya karar verdi. Ben öyle diyorum yani. Daha fazla bu sıcaklara dayanılmaz. Sabaha kadar uyku yok. Nereye kadar dayanacağız? Gündüz uyku yok, gece uyku yok. Of Allah'ım yarabbim. Bu kadar bir sıcak olamaz. Kahvemi içeyim. Biraz keyfim, moralim yerine gelsin. Bu sıcaklar iyice bunalttı beni. İnsanın psikolojisini bozuyor gerçekten.
Bak buraya çıkarken yelpazemi almadım. Su gibi ter oldum iki dakikada, iki dakikada. Allah'ım ne olursun biraz es ya Rabbim, biraz rüzgar ver yani. Can kurtaranı aldım. Bu olmasa var ya. Öf. Yelpazeyle yaşıyorum artık. Yapışık ikizler gibi olduk. Bunu kaybettim mi var ya, telefonu <laughs> kaybetmiş kadar telaşlanıyorum. Gittiğim yere götürüyorum onu. Mutfağa mutfağa. Oturma odasına oturma odasına. Balkona balkona. Hem sıcağı hiç sevmiyorum. Bu sene de aşırı derecede sıcak. Her sene diyoruz ki bu sene daha sıcak, bu sene, ama gerçekten bu sene gel daha fazla sıcak. Ben burada kapatıyorum. Kahvemi içmeye devam ediyorum. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun.